Arkadaşlar merhaba. Windows on bilgisayarımızda ister kablolu olsun, ister kablosuz Wi-Fi ağı olsun kaç gigabayt internet kullandığımızı rahatlıkla öğrenebiliriz. Bilgisayarımız son otuz gün içerisinde örneğin kaç gigabayt internet kullanmışsa bunu hiçbir programı kullanmadan kendi içerisinde görebiliyoruz arkadaşlar. Windows on ayarlar penceresini açalım. Ayarlar kısmına giriyorum. Buradan ağ ve internet kısmına giriyoruz. Evet arkadaşlar, zaten bilgisayarınız güncelse buraya girdiğinizde otomatik olarak durum kısmı gelecektir. Eğer güncel değilse bu kısımlarda veri kullanımı olarak bir sekme bulunuyor. O sekmeye tıklayabilirsiniz. Şimdi açılan bu durum penceresinde son otuz günden gördüğünüz gibi otuz sekiz nokta on dokuz gigabayt Wi-Fi ağı kullanmış. Şayet kablolu bir bağlantı olsaydı orada da ayrıca Ethernet veya kablolu olarak belirtecekti. Yani kablosuzu ve kabloluyu ayrı olarak gösteriyor arkadaşlar. Bu son otuz günde kullandığımız veri miktarı. Mesela ben şu an veri indiriyorum. Bu sürekli güncelleniyor. Birazdan tekrardan kapatıp tekrardan açacağız. Şu an otuz sekiz nokta on dokuz gigabayt olarak gösteriyor son otuz gün. Tekrardan duruma geliyorum. Bakın otuz sekiz nokta yirmi beş oldu. Veri kullanımına giriyoruz. Burada hangi uygulamanın ne kadar kullandığını da görebiliyoruz. Veya veri sınırı da girebiliyoruz. Mesela sınırı girin dediğiniz zaman aylık, bir kerelik ve sınırsız olarak ekleyebiliyoruz. Burada aylık sıfırlanma tarihi. Mesela sizin herhangi bir tarihte gününüz vardır. O günü belirleyip seçebilirsiniz. Veya me-, megabayt sınırı veya gigabayt sınırı olarak buradan veri sınırını koyabilirsiniz. Bu veri kullanımı penceresinde mesela kullandığınız programların kaç gigabayt internet kullandığını adım adım görebiliyorsunuz. Mesela en çok ben indirim yaptığım için gördüğünüz gibi torrent programı otuz dört nokta yetmiş beşini zaten bu kullanmış. Diğer Chrome uygulaması iki gigabayta yakın kullanmış. Sistem bir nokta yirmi altı gigabayt kullanmış. Bunların içerisinde elbette güncellemesi vesairesi bulunuyor. Diğerleri küçük küçük alta doğru gidiyor arkadaşlar. Buradan veri kullanımını görebiliyorsunuz. Bakın şu an otuz sekiz nokta üç gigabayt oldu. Bunu son otuz gün olarak görebiliyorsunuz. Peki günlük olarak görmek isterseniz arkadaşlar burada da dikkat etmeniz gereken nokta bilgisayarı ilk açtığınızda internete bağlandığınızda ne kadar kullandığını da şu şekilde görebilirsiniz. Denetim masasına girelim. Buradan ağ ve internet kısmına giriyorum.
Evet, ağ ve paylaşım merkezini açıyoruz. Burada Wi-Fi gördüğünüz gibi buna tıklıyorum. Burada bilgisayarı açtığımda ve kapatmadığımda, yani kapatınca bu sıfırlanır. Siz açtığınızda ve internete bağlandığınızda burada alınan, alınan byte'ı görüyorsunuz. Bu byte olarak gösterilir. Bunun tamamı byte'tır. dokuz yüz otuz dört milyon küsür. Ama bunun asıl şeyi bu dokuz yüz otuz kısmı gösterdiği bu megabyte kısmıdır. Mesela biraz sonra bini geçtikten sonra artık gigabyte kısmına geçecek. O zaman da artık bir gigabyte diyebilirim. Şu an dokuz yüz elli iki, dokuz yüz elli üç megabyte olarak devam ediyor. Burada hızını görebiliyorsunuz ama bu yüz altmış iki veya yüz seksen megabit değil saniyede. Elbette ki o hızı o kadar değil. Burada alınan veri ve gönderilen veriyi de görebiliyorsunuz. Gönderilen karşıya yüklenen manasında ama asıl indirilen internet dokuz yüz yetmiş beş megabayt oldu şu an. Bunu da buradan görebiliyorsunuz. Bu günlük durum. Yani bilgisayarı kapatmadığınız sürece gösterilen veri miktarı. Bu şu an burada dursun. Biz tekrardan durum penceresine bakalım. Bakın burada da zaten sürekli değişiyor. Eğer kablolu bir bağlantınız olsaydı bu Ethernet kısmında da aynı şekilde verileri görebilecektiniz. Biz veri kullanımı kısmına gelelim. Şu an veri kullanımı kısmında zaten kullanmış olduğumuz programları anlattım. İster sınır girebilirsiniz. Buradan Wi-Fi veya kablolu olarak da sınırı kendiniz koyabiliyorsunuz. Kablolu olarak seçtiğinizde herhangi bir eğer ağınız varsa aynı şekilde ona da o şekilde uygulayabiliyorsunuz. Veya Wi-Fi ağınız varsa burada istediğiniz gibi sınırı girebilirsiniz. Tekrardan şöyle gelelim. Ağ ve internet dedik ve durumumuz. Gördüğünüz gibi an be an değişiyor. otuz sekiz nokta kırk yedi gigabayt oldu. Diğer günlük olarak kısmına gidelim. Günlük olarak açmıştım pencereyi. Bakın şu an bin otuz dokuz yazıyor, bin kırk devam ediyor. Yani bu bin kırk megabayt oluyor. Şu diğerleri byte. Tamamı byte olduğu için bu şekilde anlayabilirsiniz. Bu da karşıya gönderilen. Aslında ikisinin toplamı da diyebilirsiniz günlük kullanım verileri olarak. Bunu da böyle takip edebilirsiniz. Eğer sınırlı bir internetiniz varsa bilgisayarın kaç gigabayt internet kullanmış bu şekilde herhangi bir program kullanmadan öğrenebilirsiniz veya kısıtlamayı da sınırı da koyabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Herkese hayırlı günler.